Ananı spirit.
Moruk zaten.
Spirit spirit kaç.
Anam.
Ne yerine oturuyorsun? Kaç ya.
Bu, bu Azarov da bu da çok geliyor ya.
Iy, sik gibi yerde kaldım. Sik gibi.
Aa yanıyor la, kırıyorum.
Ben ne yalan buldum? Haydi İbo kırmasak mı? Haunted?
Tavukta değil mi zaten?
Tavuk yaralı zaten,
Ha kır.
Ben de.
kırı gitsin ya.
Tamam kır.
<laughs>
Ananı benimki söndü.
Ananın.
Benimki söndü.
Ya beyler bir kere doğru tutturalım ne olur ya.
<laughs> Çok belliydi ama.
Dedi artık ananı sikeyim.
Saklansak mı?
Beyler ben dol yok. İbo ben dayanamam. Dolaba giriyorum.
Saklansak mı beyler?
Ya abi ya. Adam kötü.
İbo dolaba giriyor.
Dolaba giremedim, dolaba giremedim.
Bir dakika durunca mı kar karga çıkıyordu? Ne oluyordu lan? Tamam İbo da
Girdim girdim.
Al şunu adamık barbeküyle gelecek şimdi.
girdi.
Heh, ben de girdim.
Heh girdim tamam. Oh.
Tamam ben de girdim.
Son anda girdim. <laughs>
<laughs>
Beyler çıkma çıkma.
Tavuk ölüyormuş. <laughs>
Tavuk struggle'a geçiyor mu çıkmıyoruz hala.
Ölüyorum la. Şurada.
Tavuğu kempliyor.
Beyler kar karga ne zaman info verecek?
Tavuğu kempliyor.
Çıktım.
Tamam ben de çıktım ya.
Ben de çıktım, ben de çıktım.
Alıyorum tavuğu.
Tamam tavuğa koşalım.
İbo.
Tavuk struggle'a sokar.
Beyler bana geldi. Ananı sikem böyle.
Ahmet dayan dayan beş saniye.
Gördü gördü gördü.
Tamam sen al.
Tamam bitti bitti.
İbo attempt deniyor.
Ya tavuk bir git amına.
Güzel.
<laughs>
Gel.
Oğlum ne güzel girdik lan hepimiz dolaba. İbo önümde girdi.
<laughs> Şunu bitirek.
<laughs>
Bir üç tane kişi var, bir baktım ya, bir anda yok oldular.
Kanka ne yapıyorsun?
Oğlum korktum amına koyayım. Mangal falan varsa.
Haydi o şey olabilir ama.
Bırak bakayım ruin var mı?
E,
Dead Met. Devir
Ruin var evet.
Var.
şunu oğlum, benim boşluk mu çalışmıyor
Ruin
ruin ruin ruin.
lan?
var. Ruin var.
Aynen ruin tamam.
Oyalarsın oyalarsın. Adam kötü.
Bu öldüm.
Map'te mi? He.
Kanka bir dakika bak, ben şu taşın oraya çıkayım kanka. Şuraya tırmanayım sonra vur. Olur mu? He?
İbo bize mi geliyor bu? Yo. Ah.
Ne alaka amına.
Yok bana gelebilir.
Tavuk bunu bitirdik tamam mı? Sonra
Sonra yandakine mi acaba?
Ruin'e
şuna gidelim.
Bak buradaki bak buradaki bir tane palet şey oldu.
gitsene. Ruin
Ruin nerede Ahmet?
Ahmet'i Beyza astı.
Ee, Ahmet'in asıldığı taraflarda ruin.
Evet.
Yine karşıma Thor geldi arkadaşlar.
Alabileceğiniz mi?
Ben çatıda çatıda ya amına. Ben de şu an
Çatıda ne yapıyorsun sen al.
Bitirdim.
Ali alsana.
Ben de.
Döndüre döndüre.
Beni almaya gelmezseniz muhtemelen tükürür kaçarım.
Ali geliyor.
Tükürme.
dön, döndü sanırım.
Bize mi?
Yok yok dönüyor dönüyor. Base'e doğru dönüyor. Fake atmış ya dönüyor.
Tamam. Tamam.
Basement.
Ben kendim gösterdim. Gidiyorum. Bana geliyor. Tamam, bana geliyor hala.
E İbo alabiliyor musun?
Koşuyorum.
Beyler İbo
Yani Hillbilly ile ıskalarsan sıçıyorsun ama Leatherface'le on kere falan savurduğun
Ben de şu an.
girdi.
için.
Tamam İbo sen aldın değil mi?
Alsanıza beyler, struggle'a geçmeyeyim.
Tamam İbo aldın değil mi?
İnşallah.
Aldı aldı.
Döndü döndü.
Tamam ben bekleyeceğim. Bana vurdu.
Gel la vur. He.
Oo kan kanserliğe başladılar hemen yine ya bak.
Orospu çocuğu.
Ahmet sen Aa
Ben bug'a girdim orada bu arada,
Aa,
Mori.
evet.
Aa, Mori vardı.
aa, ananı
E niye sövdüm sanıyorsunuz amık?
Tavuğa niye girmedi?
avradını.
Oğlum ben de tanımladı diye sövdün zannettim.
Ali doksan dokuzda kaldı.
Dur dur.
Rus beyler tamam, çok bir şey yapmaya gerek yok.
Gel. Beyler tavuğu yıllayın.
İbo İbo İbo. İbo dokun bana dokun. İbo dokun.
Tamam.
Adamın profili X-Rap'lerle dolu. Typical Russian X-Rap Camping Tunneling.
Ha aynen.
Tamam. Tavuk giriyor. Tavuğa giriyor. Tavuktan al.
Tamam.
Bana no.
Ben de.
Boşa, boşa tilt olmaya gerek yok.
Ne oldu lan? Tamam. İbo'daymış daha.
Yılmaz Efe.
Stun'ı falan yiyor zaten. Bok gibi oynuyor.
Sik gibi oynuyor da işte.
Bu arkanda adam.
Gördüm gördüm.
Nereye bakıyorsun ama?
Baskın yedim sol yanımdan.
Ben Ruin'e gideceğim.
Devirme.
Ben
Nice. Devam. Respect Rahim, respect Rahim. One more.
Ruin neredeydi Ahmet? Söylesene bana.
Ama beklersen vurur. Devam etmen lazım. Ha?
Ruin King söylesin bana.
Base'in solunda.
Ruin.
Bey'in solundaki taşta.
Şurada mı?
Koş şimdi oraya doğru.
Bakalım. Öldüm bakalım.
Bravo oğlum.
Ne oldu lan? Amına.
Berbat oyuncu orospu çocuğu ya. Berbat ya.
Adam bok gibi ya.
Devir şimdi.
Boyu base'e mi getirir?
Kafasını kaldırdı demin de.
Beyze getirir ya.
Boyu base'e götürüyor değil mi?
Palet? Ha öbür taraf.
Ha- hasar alırsan belki kurtulur.
Ben bir tane
Hadi bu, hadi bu. doksan dokuz. Hadi. Ah be.
Hmm. Evet arkadaşlar.
şu kaçmamız.
Anahtar olan yok değil mi?
İbo. Geleceğim ben sana aşkım.
İnşallah ya.
Boş bir ülke ya. Haritadan silinse yemin ediyorum gram üzülmem ya.
Strider var mı?
Olmadı be.
Döndü İbo.
Var Ali şu an. Ha, yok pardon, Ali'de Iron Will yokmuş.
Ya amına kodum.
He.
Görüşürüz İbo.
Nasıl giremedim o dolaba ya?
Base.
Hadi kalkıp dolaba girdim hadi.
Girdim be.
Abi koyalı oğlum. Bamboozle var direkt palete. Hep paring.
İndir paleti maleti amına.
Ananı. Kodumun götü.
Bu benimle buluşmaya gelsene diyeceğim de.
<laughs>
Nasıl geleyim ama?
Come on.
Ondan.
İbo. Gir şuraya gir. Bekleyecek şimdi bak.
Al kank. Orospu çocuğu.
<laughs>
Burada
Tamam ben jen
Fake atıyor fake.
palet var mı?
yapıyorum.
Sel.
Gel beni yıllasana. Az kaldıydı benim yılım.
Maçlar manyak ya.
<laughs> Aldın mı la?
Sen de, sen de öleceğim büyük ihtimalle ama.
Manyak.
Gel gel gel.
Bır.
Seni de bir şöyle quick heal yapayım.
Hadi İbrahim.
İbrahim abim be.
Hadi hadi hadi. Foyaladı ki bu işi bitirdi.
Oyaladım oyaladım.
Bu, bu işi bitir.
Bu koştuğun için çok rahat yakaladı seni.
Ya yapalım şu kodumu şimdi ya.
Diğer maça geçelim.
Oba yeni mi?
Yamahan amık.
Ya ananı.
Ananı sik.
İbo ne dedin lan?
Ya abi.
Büyü yaptın amına.
<laughs>
Dene büyü yaptım.
İbo bir şey dedi, büyü yap.
dört, dört kişi aynı anda doğmayı bir tek şu counterlayabilir.
Yamahan amık dedim.
O adamda da var. O demde de U B.
O demde da Uber.
Odamda bu var.
Michael. Var mıydı lan Michael gelecek diyen?
Oy reis. Reis hoş geldin reis.
Reis. Ne yapıyorsun reis? Yeni film mi çıkartıyorsun? Hareketlere bak.
Reis benim buldun amını.
Porno mu istiyorsun reis?
Reis. Aha beni buldu amına.
Reis beni buldu da saldı.
Daha doğrusu ben kendimi buldurtturdum.
Ben biraz video dışı biraz gelişti arkadaşlar Michael.
Saldı la. Lan Blue'yu.
Direkt üç levelde başlıyor.
Beyler değilmiş.
Ananı!
La oğlum.
Oğlum beni stoklamış bu ne ara geldi ya?
Yok yok tamam yanlış info beyler, bu üçe çıkar.
Tamam hele ben devam ediyorum. Oyaladın sen onu oğlum.
Michael'a totem kırmamız ne kadar mantıklı bilmiyorum ama.
<laughs> Yapma.
Ananı.
Ale yaptın oğlum onu.
Şu sürede normalde can bitmesi lazım. Bulduğum üç canlı kapalı abi.
İkili biz yapıyorduk. Ale'ye geldi, ben devam ediyorum.
Ya şunu devir işte ya. <laughs> Abi çıldıracağım.
Kalktı.
Bitsin bu, bitsin bu, bitsin bu. Bu bitsin, bu bitsin, bu bitsin.
Allah'ım çıldıracağım.
Ya niye bıraktın amına kodum masum?
Bitsin bu çile beybo.
Bu bitir onu. Bitiremedi bu.
Oo.
Ananı paletteyim.
Sürün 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 sürün.
Paletteyim, paletteyim. Sürünmeme gerek yok.
Hadi sensei yaptın onu.
Hop, yaptım bu işi. Aha, hak ettim bunu.
Helal oğluma, helal oğluma.
Orospu, siktir git.
Hasar bile yemedim. Müthiş timing amına.
Aa işte bu, tam böyle. İçine içine. Oh, hem cem bitti hem asılmadım.
Hiç haber,
Allah'ım manyak bir şey.
Oğlum
haberim bile olmuyor.
Şey.
Michael'ın önün Michael'ın önünden geçtim gittim, ne oldu amk çocuğu diye. Ya ben de ya.
Kesin diyordur. Michael ne oldu amık çocuğu?
Michael salsana beni bir kank. Ortadaki kapıları
Bruh.
Michael yemez üç yüz altmış.
kırıyor.
Niye yemiyormuş?
Yo demin attım.
Baba, baba öyle bir yedirtir ki.
Attım ben demin bu arada.
Aynen.
İzle lan videoda.
Ali sikeyim
Nerede amık? Sen
Beyler sana kilise gel.
götünü ya.
videoda mısın?
He?
Tamam ben sabotaj ediyorum.
La? Ben de seni yayında ederim.
O Çibo, o Çibo.
O çibo ne?
Evet. yüz kişi üstüne salarım chatte.
<laughs>
Ben diyorum bu niye böyle güzel oynuyor?
Yok amık.
Valmış.
Ahmet hem jeni bitirdim hem dodge attım hem de palet save yedim yani.
Ya olmuyor ya.
İbo değil mi?
Aynen palet save sen attın değil mi?
Palace Save
Kendine attın.
Yok amık yedim dedim ya amık.
Böyle üstüne devirdin aynen. Hı, aynen.
La yedim dedim.
Olmuyor ki.
Gel illanak.
Paleti niye yiyorsun hoş?
Gel Ahmet kardeşim illanan.
Burada totem. Aha yanan totem. Ne bu? Ruin mi?
Anana avradım. Bilmiyorum.
Yella İbo yella.
Sen İbo'yu la.
Bu üçe geçmedi değil mi hala? Abi Ali Ali Ali.
Geliyor beyler. Beyler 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 beyler.
Al.
Kırdırtmadı onu.
Tamam kırma siktir et. Döneriz oraya sonra.
O yananı kırsa mıydık beyler?
Ben bunu kırmaya gidiyorum.
Ruin o ya.
Ben gidiyorum.
Aynen ruinmiş. Ne biliyorsun?
Bilmiyorum ama tek atması varsa sorun yok.
Ananı.
Ne oldu? Fena mı?
Beni mi stokladı? Yo.
Kimi stokladı?
Kimi? Beyler.
Beni beni bende.
Ahmet onu kırabiliyor mu?
Götüne mi girmeye çalışacak acaba?
Ma İbo kırıyor, şey Ali kırıyor. Herkes saydım onu.
<laughs>
Mami İbo Ali kırıyor.
Ben sordum zaten ama ben nasıl kırıyorum?
Mami İbo Ali Beşiktaş'ın efsane üçlüsü.
Oh yeah.
<laughs> Lan.
Oh yeah.
<laughs>
<laughs> Mami şeker gelirken haber et canım.
Bir dakika, bir dakika kaçarken mesajıma bakıyorum bir yandan.
Ali.
Ya he mami ya.
Ahmet zaten tek ananı.
Aa.
Bir tane daha bitiyor, bir tane daha bitiyor.
Niye bilemiş.
Ali istiyorsan yıllama, sınırsız üç bekliyorum. doksan dokuzda bırak. Belki inerse fulleriz.
Bana mı geldiler?
Sal Ali sal.
Bir düştü amık.
Ahmet gel yille.
Facecamp atıyor lan.
Ali gel.
Kafa sallıyor ama.
İbo. Ali.
La, lan yilleyemiyorum.
Nerede yıllanıyorsunuz la? Beni de yıllayın.
M bir çalışmıyor. Ananı.
Aa.
Yanından, yanındanız.
Camp mi atıyor?
He, facecamp atıyor, kafa sallıyor.
Tamam beyler.
Tamam alırız ya.
Tamam bir kişi jene otursun.
Beyler yalnız adam stalk,
Tamam alırdık ya.
Oğlum.
<laughs> Grab yedi.
stalk yapacak mı?
Oğlum bir kişi bir kişi jene gitsin, ne yapıyorsun?
Beyler adam stalk atıyor.
Kanka yalnız bu stoklayacak ya.
Dım dırırırırırım.
Operasyon Muhammed.
Dım dırırırırırım.
<laughs> Şöyle arkadan saklansan ya.
Dım dırırırırırım. Sokmuyorum lan. Beni biliyor mu şu an? Dım dırırırırırım.
Ananız.
Ananı.
Çek çek çek
Scamberg, Scamberg,
Oğlum ne ara
çek çek.
Scamberg. Ya piç kurususun sen ya.
Evet.
Ya orospu çocuğusun yani, af affedersin de.
Tamam beyler. Az.
Kalkamam ki alır.
Ben gidiyorum cana.
Benim de ilk olacak.
Mam İbo'yu alırsa Ahmet
Neyse beyler operasyon başarılı gel. Yarı başarılı yarı başarısız.
Kanka böyle duruyor bu burada.
kafa sallıyor tipe bak. Kalk İbo. İbo hadi lan.
Oğlum dur, nereye kalkayım ama.
Bir atıyor. Ahmet şu insin abi.
Ya beyler bunda şey var. Sınırsız seviye üçü uzatandan var.
Ahmet şöyle bir şey deneyeceğim.
O ne amık seviye üç <laughs>
Nasıl seviye üçün niye uzattı adam? Bitiş.
Takılma işte ona ya. Ya o duvara takılma amına koyacağım ya. Vuramamıştı gerizekalı.
Ahmet.
Şuradaki duvara takıldım ya.
Geçtim geçtim düşme. Tamam ben geçtim her türlü düşme. Seviyesinin inmesini bekle. İndi. Bir de Noed, bir de Noed. Yok Noed yok vurmuyor.
Ben sürünüyorum buradan sikerler.
İbo kapıya... Ali alsana artık.
Ya siktir git amına. Yok alamam ki.
Alamaz ki grepler.
Tamam ben çektim.
Ama sana geliyor. Ali kalkabiliyor musun sen?
Ali kalkabiliyor mu?
Kalkacağım kalkacağım. İbo buraya gel, nereye gidiyorsun gerizekalı, gel şuraya amına.
Amına koyayım ne bileyim ya, ne yapayım.
İnşallah ya chatteyken abi canlı yayına selamlar falan yazmaz ya.
<laughs> Öyle bir şey demez herhalde amına koyayım.
Anasına bacısına yazık olacak çünkü. Ya inşallah demez yani. Sonra takipçisine küfür eden YouTuber diye şeye konuk olmak istemiyorum YouTube magazinlerine.
Ali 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 Ali. Bırak bırak bırak.
Hani yani. Gök kafa sallayışı falan. Umarım tanıdık olduğundan değildir.
Yok orası çocuğu olduğundan ya.
Evet evet. Belli o.
Salsak mı Mami'yi ya? Ben buradaki kapıyı açmaya başlayacağım.
Oğlum bu nasıl bir range'dir amına koyayım ya. Dead Hard işlemiyor bunun range'ine.
Ahmet! Çabuk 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 geliyor.
Burada, buraya gelsenize, buraya gelsenize.
Ha gel.
Annen ne sikeyim.
Arkaya gel, arkaya gel.
Ahmet Dead Hard. Abi Dead Hard da her türlü işliyor
Oha.
Tamam Ambrem var Ambrem var.
ya. Ahmet sen sen de bana gel.
Ahmet bak kapı burada, kapı burada.
Ali fulllediysen bana sürün gördüm kapıyı.
Full, full diyeceğim.
İbo açsana.
Bitti. Geliyorum.
Anca açıldı amına. Çok iyi.
Decisive atacağım.
Tamam sen sen
At at zaman kaybettir attır zaman kaybettir. Ali ben seni nasıl alacağım yalnız ya.
gel Ahmet. Bana bilmiyorum.
Tamam nice zaman nice zaman kaybı beyler.
Yani hit vurdurdu.
Almıyor lan.
Ahmet sana gelmiyor ki.
Ee, Mami kalkamaz.
Geliyor mu?
Ambre yok.
Ali gelmiyor da sana geçerken görür. Bekle bir de dardım yüklensin. Ama biliyor da dardım oldu. Gördü mü lan beni? Görmemiş ol.
Gördü galiba.
Görmüş.
Uf, annesizsin ya.
Gördü gördü.
Ben sürünüyorum o zaman kapıya doğru.
Ali sürün, Ali kapıya gel.
Gidemeyeceksin değil mi? Gidebileceğim mi kapıya?
Gerçekten annesizsin ya.
Sürünebileceğim de.
Şurada bir stun mutan.
Özellikle beni istiyor gibi amına koyayım.
Aa, hatch varmış lan. Oğlum kaç. Kaçabileceğiniz mi ki?
Yok ben çok uzak.
Özellikle beni istiyor gibi amına koyayım.
Ali kap Ali kapıya doğru sürünsene aga. Nereye gidiyorsun?
Geliyorum oğlum. Geliyorum.
Kapıya sürünün, kaçabiliyorsanız direkt kaçın hatta. Hatch var. Belki hatch'ten gider.
Ben oyalamaya çalışıyorum. iki üç kişi gitmeye çalışın bari.
Ahmet hatch'ten çok uzaklaşmamaya çalışsana.
Aa,
Çalışıyorum kanka.
Ne yaptı? Ha.
Şunu indir amına.
Aynen. Tamam geçsin üçe zaten fark etmez.
gidiyorum ama. Biraz uzağım kapıya abi.
Çıkın direkt. Gittiğinizde direkt çıkın.
Tamam.
Ananı sikeyim.
Öldüm.
Deder erken at.
Güzel kardeşim. Of çok iyi.
Ananı oh. Uzaklaşma uzaklaşma.
Tamam geldim. Kapının önündeyim.
Çık direkt çık.
Hadi çık git la çık git.
Kaç kaç.
Her şeydeyim. Hayır kapının önündeyim de oraya süründüm.
Tamam bekliyoruz.
Sana geliyor.
Ali
Gelmiyor.
Tamam bekle sen buralarda, bekle sen buralarda.
kaplumbağa gibisin be kardeşim.
Ananı sikeyim geliyor. Mami sen kaç, boş ver. Öbürü de kaçsın direkt hemen gelince.
Bize mi geliyor bu?
Kaçacağım ya.
Kırmadı kırmadı. <clears throat>
Hadi beyler bir gidin amına koyayım. Şu kadar daha da oyalayamam
Hadi la hadi la.
Tamam gidiyorum.
ya.
Ben direkt çıktım.
Biliyor ya. Annesiz ya. Sen harbiden annesizsin ya.
Kapattı değil mi? Aynen. Tam kapıya git. Hadi la yetiş kapıya. Var mı burada palet falan bir şey var mı?
İzini kaybettiremezsin lan.
İzimi kaybettiremem.
Geliş.
Aa palet var şurada.
İzini kay tamam kaybedeceksin. Ha, oha.
Şu paleti ananın amı.
Önüne ne çıkmış?
Lan Ali sürünene kadar oyaladım amına kapıdan.
Keskin.
Neyse üç kişi yeter beyler buna. Buna ez yazmak için üç kişi yeterli bir sebep bence.
Yeter zaten de.
Oğlum bin sekiz yüz saat
bin sekiz yüz elli.
bin sekiz yüz saatin götüne soksun.
niye bekliyorsun?
Ezin.